ERTUĞRUL ÖZKÖK'le Günün Yorumu.
Yargıtay Başkanı Adalet Yılı'nın açılması dolayısıyla yaptığı konuşmada Gülşen'le ilgili kararın resmen bir hata olduğunu kabul etti ve onun üzerinden şöyle bir çağrıda bulundu. Hatalı bir karar üzerinden hareketle bütün yargıyı suçlamayın dedi. İyi, suçlamayalım ama bakın bu hatanın üzerine neler geldi daha ondan sonra. Dört ay önce yapılmış bir konuşmadan dolayı arada bu kadar özür varken önce gözaltına alındı, apar topar tutuklandı, içeri atıldı. Ondan sonra ev hapsi cezası verildi konser vermesin diye ve şimdi de yıldırım hızıyla bir iddianame hazırlandı ve üç yıla kadar hapsi isteniyor. Bunların hepsi neredeyse bir hafta içerisinde oldu. Buna karşılık namaz kılmayan insanların katli vaciptir diyen bir insan hala ortada geziyor. Hala hakkında çağrılıp gözaltına alınma kararı yok. Hala hakkında soruşturmayla ilgili bilgi yok. Hala hakkında bir iddianame yok. Peki böyle olduğu zaman bu adalet yılının açılışında yapılan konuşmalar başta Cumhurbaşkanı'nın üzerine adaletle ilgili ne anlam taşıyor? Evet, biraz da bu açıdan bakalım bu meseleye. Yani bu ülkede artık ne yazık ki iki yanlı çalışan bir adalet ve savcılık anlayışı var.
Podcast dinle.